Aranızda Jujutsu Kaisen 0 filmini izleyen ve mangayı henüz okumamış kimseler varsa Suguru Geto konusunu kesin merak ediyordur. Suguru Geto Jujutsu Kaisen 0'ın finalinde ölmesine rağmen nasıl hala hayatta diye. Bunun için önce Jujutsu Kaisen 0'da olan olaylara bakmamız gerekiyor. 2017'de Suguru bir ilkokulda iki çocuğu yutan bir lanet ortaya çıkartmıştı. Ancak lanet Yuta ve Rika tarafından defedildi. Birkaç ay sonra Suguru S sınıfı bir laneti Rika'yı ortaya çıkartma umuduyla AVM benzeri bir yerde ortaya çıkarıyor. Ancak Inumaki ve Yuta bu laneti çok da fazla zorlanmadan yeniyordu. Rika'yı ortaya çıkartamayan Suguru burada hayal kırıklığına uğruyor ve oradan ayrılıyor. Suguru'nun asıl amacı Rita'yı ele geçirmektir veya Yuta'yı kendi saflarına katmaktır. Suguru ve müttefikleri bu olaydan bir süre sonra Jujutsu Kaisen Lisesi'ne geliyor. Kendisini Yuta ile tanıştırıyor ve ona yalnızca güçlü Jujutsu büyücülerinin yaşadığı bir dünya kurmak hakkında bir takım bilgiler söylüyor. Bu Yuta'nın çok da sakıncalı bulduğu bir plan oluyor. Öğretim üyeleri de bir şekilde ortaya çıkıyor bu sırada ve Suguru'nun neden orada olduğunu kendisine soruyorlar. Suguru savaş ilan ediyor ve 24 Aralık'ta Japonya'da 2000 adet lanetin serbest kalacağını söylüyor. Tabii bu aslında çok daha büyük bir planın alt hazırlığı. Suguru 24 Aralık'ta ruhları Tokyo'ya bıraktıktan ve dikkatleri oraya çektikten sonra Rika'yı ele geçirmek adına Jujutsu Lisesi'ne geri dönüyor. Yuta Suguru ile yakın dövüşe giriyor. Suguru Yuta ile yüzleşirken şeytan kovucu olmayanlar hakkındaki düşüncelerini tartışıyorlar. Sizi daha fazla sıkmadan burada hemen finale geçiyorum. Bu savaşın sonunda Rika tam güçte bir saldırı gerçekleştiriyor ve Suguru'yu yeniyor. Son sahnede gördüğümüz Gojo ve Suguru konuşması da olayların gidişatını belirleyen en önemli faktör. Burada Geto Yuta'nın öğrenci kartını Gojo'ya geri veriyor ve ardından ölümünü bekliyor. Ancak Suguru öldükten sonra Gojo çok yakın arkadaş olduklarından dolayı Suguru'nun cesedini Jujutsu Lisesi'ne bağışlamıyor. Normalde bu kadar güçlü ve tehlikeli bir Jujutsu büyücüsü öldüğü zaman kontrol altında tutulması için Jujutsu Lisesi'nde bulunması gerekiyor. Ancak Gojo'nun burada duygularıyla hareket etmesi Kenjaku adlı bir varlığın Suguru'nun cesedini ele geçirmesine yol açıyor. Artık birçok kişi tarafından Suguru Geto olarak bilinen kişi Kenjaku oluyor. Cesetlere sahip olma yeteneğine sahip güçlü antik bir lanet. Geto'nun cesedini alıyor Kenjaku ve o andan sonra onun gibi davranmaya başlıyor. Geto'nun orijinal güçlerini ve tekniklerini de kullanabiliyor kendisi. Kenjaku, Sukuna ile birlikte dizinin ana kötü adamlarından birisidir ve ilerleyen sezonlarda kendisini animede bizzat görmek gerçekten çok ilginç olacak. Yeni sezona da bu arada çok az bir zaman kaldı. Yaz sezonlarında son birkaç yıldır gerçekten güzel ve kaliteli animeler izliyoruz. Umarız ki Jujutsu Kaisen de yine her zamanki kalitesinde geri döner ve heyecanla her hafta yeni bölümlerini bekleriz biz de. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum herkese. Kendinize çok çok dikkat edin. Hoşça kalın.